Günaydın. Oh. Günaydın köyün güzel sabahı. Oh. Bu ev artık benim. Bu evin sahiplendim. Haha. Artık ev benim. Çok mutluyum, rahatım artık. Kendi köyüm gibi köylülere çaktırmadan kendi köyüm gibi davranıyorum. Kendi de onlar gibi bir köylüymüş edatıyla. Ee, her neyse. Bu güzel manzarayla uyandığıma çok sevindim. Bu arada bu köy sanırım Ayaz'ın köyü, yani Ayaz Balcı. Kendisini daha henüz tanışmadık ama yani bilemiyorum. Sanırım Ayaz'ın köyü. Söylentilere göre bu ada, koca ada. Hı. Sevdim aslında, güzel bir koyu var. Neyse, devam edelim. Şimdi evet. Buradan indik. Sonra Ayaz'ın köyünü keşfetmeye gideceğiz. Evet. Haha! Yeni bir günden herkese merhaba. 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 Huh. Bugün fazla enerjim var benim dostum. Hey be. Haha. Evet. Birazcık dolanalım, biraz yürüyüş yapalım ha. Ne dersiniz? <laughs> Dostum, biraz yolculuğa çıkarsın. Artık köye alıştım. İnsanlar tanıyor. Mehmet abi yukarıda. Bir uğrayalım Mehmet abiye ha. Ne dersiniz? Herkes Mehmet abi... Ay, merhaba. Hey! Uras, nasılsın? Ha, iyiyim abi, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sağ ol. Haydi görüşürüz. Görüşürüz abi. Bay bay. Evet, gördüğünüz üzere artık herkes beni tanıyor. O yüzden çok mutluyum. Evet, biz yine Mehmet abiye gidelim. Mehmet abi. Mehmet abi. <laughs> Aa, oğlum merhaba. Merhaba Mehmet abi. Hangisini seçtin? Ee, ah Mehmet abi ah. Huyların hiç değişmemiş. Ah olsun. Hangisin? Neyse Mehmet abi neyse. Seçtim işte. Of. Bu adamın da normal doğru düzgün bir sohbeti yok. Lama gibi sohbet ediyor benimle ya. Tövbe tövbe. Ah, her neyse arkadaşlar, devam edelim biz.
Ya ben, ben anlamıyorum ya. Bu köyde de köyde kim, kim yaşıyorsa yani bu bunlar ne kadar ince, ince düşünmüşler. Ay, yağmur yağıyor. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Ya, abi orada bir tane bahçıvan abi. Korsan abi. Korsan abi evin nerede? Korsan abi. Korsan abi.
Dostum, evime gidiyorum ben de.
Korsan abi ben de geleyim mi? Korsan abi neredesin? Oh. Oh. Senin evin burası mı?
Hı, evet. Tanıştırayım. Burası benim evim.
Ne? Bu, bu Ş- şura. Yani e, kusura bakma. Ama yani sanki burası başkasına ait.
İşte o benim. O benim. Benim. Her neyse. Gidiyorum ben.
Tamam, görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Ay eyvah vurdum. Aa, ne vuruyorsun bana?
Vallahi. <laughs> Hasan abiye bir şaplak atmadığımız kalmıştı, onu da yap. <coughs> Arkadaşlar, bugün aklıma çok şeytanice bir fikir geldi. Bu videoda çok ama çok ama çok ama çok eğleneceğim. Hmm. Plan bir. Öncelikle bir daha
Evet.
Dürbünümü de aldım. Evet, şurada gördüğünüz şu koca katlı binada tam şu tarafta Hamza abi yaşıyor. Ben Hamza abinin evine bakacağım ve, ve Hamza abi gelince pat! T N T bomba gibi patlayacak. <laughs> Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ha!
Evet, çok heyecanlıyım, mutluyum, sevinçliyim.
Şimdi ama arkadaşlar yani yapıp yapmamakta emin değilim çünkü benim gönlüm el vermez. Hamza abiye üzülürüm adam. Yani zaten zor bulmuş, kiraları zor, ödemeleri zor. Hmm, yani diyorum ki başka köyümü patlatsak, Ne dersiniz?
Ha?
Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz.
Ha?
Burayı.
<laughs> <laughs> Evet.
İşte bu. Şeytani
Planım.
köy. Yarın sabah
Yok olacak. <laughs> Ayaz'ın köyüymüş ha. Ayaz'ın köyüymüş. <laughs> O da ne? <laughs>
Hmm. Arkadaşlar çok heyecanlı. Şeytani plan. Bazen kendime hayranım. <laughs> Evet. Artık bu köye alıştığıma göre
Her şeyi ama her şeyi yapabilirim.
Her neyse biraz uyuyalım.
<laughs> Günaydın.
Uh.
Günaydın. Yeni.
Yeni. Yeni bir sabaha
hoş geldim ben.
<laughs> Bu sabah patlamalı, cumburlu gümbürlü, saçma sapan bir sabah. Ama köylüler için bir son. Ah, biliyor musunuz? Hmm, çok mutluyum. Şimdi plan şu. Ben buradan hemen T N T'leri seçiyorum. T N T burada. Evet, süper. Şimdi buradan bunu da seçelim. Redstone. Sonra da onu çekmek için bir düğme. <laughs> Her şey bu kadar. Düğme. Şalter. Yeter. Evet, şimdi arkadaşlar ufak bir şu yeşil güzelim tatlışım tontişim minnoşum yere zarar vereceğiz. Dikkat edin ha. Kimse görmesin. İşte aramızda. Evet, şuraya koyalım. Geldi, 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 geldi. Evet. Arkadaşlar plan şu. Şu an köylüler farklı şeylerle ilgileniyor. Ben o sırada patlatacağım. <laughs> Artık her şey bitti. Her şey bitti. Köylüler şu anda kendi alemlerinde. Birazdan puf pat. Kimse bilmiyor şu an. Çok heyecanlı. Mutluyum. Mutluyum. Köy patlıyor. Bıktım artık. Bıkmıştım ben bu köyden.
Zaten insanları da sevmedim. Elveda dostum. Ay, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Eyvah. Oh. Oh. Patladı.
Hey.
Hey. Oh. Ah! Ah!
Ne? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oh. <laughs> Arkadaşlar.
Hey.
Şu andan daha bağırmaya başladı. Kaç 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 kaç.
Hey.
Oh. Arkadaşlar görmelisiniz. Hadi şimdi ben hiçbir şey olmamış gibi tekrar yolumda devam edeyim. <laughs> Evet. Ah! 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 Abi! Abi! Hey! Ah! Patlama oldu! Canını seven kaçsın! Kaçmış bile bir tanesi. <laughs> Bir tanesi kaçıyor bile.
Hey! Sen, sen mi
Patlattın? Yo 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 abicim öyle bir şey olur mu? <laughs> Ya lütfen yani. <laughs> Öyle bir şey olmaz. Hı. Hadi hayırlısı. Umarım sen yapmamışsındır. Tabii tabii. Ben yapmadım yani. O ses neydi bir ya da? Bakalım şimdi ne olmuş. Bu yüzden sevmiyorum ben buranın köylülerini. <laughs> Arkadaşlar beni az önce Minecraft'tan birisi mi? Her neyse arkadaşlar. Patladı. Geçmiş olsun. <laughs> Dediğim gibi. Tam da istediğim gibi. Uuu. <laughs> Hey! Ne mırıldanıyorsun sen? Abi ben bir şey yapmadım. Yani çok üzgünüm. Maalesef yıkıldı köyünüz. Evet, hiç sorma. <laughs> Gitti arkadaşlar. Uf. Ay, hiç sevmiyorum bu insanları. Uf. Neyse. Evet sevgili arkadaşlar, e, bu seri çok beğeneceğinizi düşündüğüm için aynı günde iki tane seri açtım. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu serinin üçüncüsü de gelecek. Çok eğlenceli. Ben de çok sevdim. Her neyse görüşürüz. Bay bay.